Başında gördüğünüz bone, Sih erkeklerinin takmak zorunda olduğu bonelerden. Kızların saçları at kuyruğu, upuzun. Gördüğünüz gibi. Onlar saçlarını örtmüyor, erkekler örtüyor. Enteresan bir iş. Renkli. Hanım kıyafetlerindeki rengin canlılığı. Birazcık yaşları büyüyenler herhalde çekiyor. Kızcağız bize bakıyor ne çekiyorsunuz diye. Biz de çekiyoruz, devam ediyoruz. Sih erkeklerinin dindar ve hassas olanları özellikle saçlarını örtmesi gerekiyor ve saçlarını yıkamıyor. Aynı zamanda da hançer taşıması gerekiyor. Dindarlık derecesine göre hançer mecburiyetleri var. Gelen arkadaşın belinde hançeri sizlere göstermeye çalışıyoruz. Evet, hançerini görüyorsunuz. Dindar bir Sih. Burada meyveciler İmâm-ı Rabbani Türbesi'nin önünde bulunuyor. Sol tarafta görmüş olduğunuz bize ait değil. Şu an resimde gördüğünüz ise Sihlere ait bir mekan. Onların bir tapınağı. Evet, tipik bir Sih. Karşınızda başındaki bonesi ve belindeki hançeriyle birlikte bir Sih görüyorsunuz. Onların dindarlık alametini gösteren kıyafetleri. Evet. Thanks. Orası da onların tapınağı. Gördüğünüz tapınakta onların tapınağı. Bu adam inancı uğruna yürüyerek belki de gelmiş. Şu anda halini görüyorsunuz. Son derece paspal bir vaziyette kendisi. Evet. Bizim kafilelerimizi de şu anda otobüslerimizi seyrediyorsunuz. Ebubekir otobüsün ara kısmından bize bakıyor. Evet, Ebubekir cemaat ileriye doğru yürüyorlar. Bir tane Metin Hoca var şurada, bakın aha. Saklanıyor, saklanıyor, saklanıyor. Ben size gösterdim onu. Burası İmam Masum'un türbesi. İmam Masum Hazretleri'nin türbesi. Bu duvarların iç kısmında kalan bölüm, Müslümanların yaşadığı bölüm ve yetmiş kişilik bir toplum var. Gördüğünüz gibi bu Sih çocuğu kafası örtülü. Bu şekilde hayata devam ediyor. Evet. Emantur'un yakışıklı elemanlarını görüyorsunuz. Problemleri aşmaya çalışıyorlar. Harikulade bir memleket.
İsa Takiş beni de görüntüle diyor, onu da alıyoruz. İmam Rabbani İmam Rabbani türbesinin önündeyiz, evet. Şu anda İmam Rabbani Hazretleri'nin cemaatimiz İmam Rabbani Hazretleri'nin babasını ziyarete doğru geliyor. De değil, değil o inek değil. Camış o. Mahmut Hoca çocuklara çikolata dağıtıyor. Şu an görüyorsunuz. Sempatiklik turlarında kendisi. O solaktır. Cemaat yavaş yavaş geliyor.
En önden biz gittiğimizde söyle abi.
Önde Emantur'un yakışıklı canavar elemanı. Şu an İmam Rabbani Hazretleri'nin babasının kabirlerine geldik. Hazreti Şeyh İmam Refi'uddin Faruki, Hazreti İmam Rabbani Müceddid Elfisani Ceddi. Evet.
Bu D beş yüz mü?
Valide Macid. İmam Rabbani'nin annesinin kabri şu anda görmüş olduğunuz bölüm.
ये तो वालिदा की हो गई इनकी। वालिद कौन सी?
Hazrat great grandfather, Hazrat Imam Rafiuddin Rahmatullah alayhi.
Grandfather.
Great grandfather, before sixth uh, generation.
Great. Hmm.
Before sixth generation.
İmam Rabbani'nin büyük büyük dedesi. Şu anda huzurunda bulunduğumuz Zat-ı muhterem. Büyük büyük dedesi. O da annesi. İmam Rabbani Hazretleri'nin annesi. Büyük büyük dedesi, bu taraftaki de annesi oluyor.
Walida. Walida, Hazrat Imam Rabbani, Walida. Uh, the Hazrat
İmam Rabbani Hazretleri'nin
Hazrat Imam Rafiuddin
kabrindeyiz şu an. Baba dedesinin, büyük dedesinin kabrinde cemaatimizi.
is the great grandfather of Imam Rabbani.
Sağ tarafta görmüş olduğunuz kabri şerif İmâm-ı Rabbani Hazretleri'nin annesinin kabri oluyor. Adnan abi de karşımda duruyor, evet. Kendisini görüyorsunuz. Bu resimler ona şahitlik edecek. Hep birlikte burayı ziyarete geldik. Cemaat İmâm-ı Rabbani Hazretleri'nin büyük büyük dedeleri. Bir kez daha size yakinen çekiyoruz. Hazreti Şeyh İmam Rafi'uddin Faruki Ceddi Şeşem. Evet. Cemaat huzurda. Evet. Şöyle beni bir görüntüler misiniz Adnan abi? Şöyle al, ben de oraya doğru geçeyim. Beni gör. Gerekirse şuradan yaklaştırırsın, uzaklaştırırsın.
Bu annesi ya, bu annesi. Bu altıncı kuşak de, şey, babası başka yerde.
Sor sor.
Belki annesinin başına oturacak hoca.
Var.
Sor da ona göre sen.
Bunun açılışı kapanışı nasıl?
Bilmiyorum abi şimdi. Masum Bey'e sor.
Nasıl?
Şimdi efendi geliyor, çek onu da. Ben anlamıyorum abi.
Ben de anlamıyorum.
Altıncı. Buraya gelince hastalanmış ve burada ölmüş. Nasıl yapmayı düşünüyorsun?
Açılışı kapanışı nasıl bunun?
Çekiyor şu an zaten. Mübarek. Bak şöyle kal.
Gelişini gör, gelişini görsün abi. Nasıl geldi gör.
Görüyorum ben seni. Boş ver abi sen. Şöyle tutsana beni bir geçeyim. Sen beni bırak. Şöyle bak. Şöyle.
Başka bir yere tutamayayım yok.
Yok, hiçbir şey dokunma. Sen sadece çek.
Seccade vereyim.
Kalın seccade var mı adam?
Buraya buraya oturalım.
Evet. O ayrı bir iş canım. Orada haklı. Şu an İmam Rabbani'nin kubbe türbesini görüyorsunuz. Aşağıda ihvanımız Efendi Hazretleri ile birlikte çevreyi temaşa ediyorlar, sohbet ediyorlar. İhvandan oraya iştirak edenleri görüyorsunuz. Şu an evet, İmam Rabbani Mescidi'nin minarelerini sizlere göstermeye çalışıyoruz. Evet. Hep birlikte ziyaretlerimizi tamamlamaya çalışıyoruz. Bu sol tarafta gördüğünüz sarı kubbeli yer, Sihlerin altın tapınaklarından bir tanesi. Onlara göre de oldukça kıymetli bir yermiş. Gördüğünüz gibi bu kubbeler altından. Onlar da ciddi manada kıymet veriyorlar kendi yerlerine. Ama acı ve enteresan bir durum şu ki bu bölgede Müslüman hemen hemen kalmamış gibi. Sadece İmam Rabbani dergahının çevresindekiler kalmış. Şu an gördüğünüz kısımdaki bu türbe İmam Rabbani'nin oğlu Muhammed Masum Rabbani'ye ait olan türbe. Evet. Muhammed Masum Rabbani'nin türbesi burası. Görüyorsunuz. Ziyaretlerimizi ikmal etmeye çalışıyoruz. İmam Rabbani'nin çilehanesi olduğu ifade edilen yer. Şu anda görüyorsunuz. İmam Rabbani'nin çilehanesi burası. Bu üst tarafı Hâzâ beyt.
آه.
Hâzâ beyt.
لا لا بيت، هو ختم، هو خط.
Hatım.
ها و
Kâne beyten.
آه. بيتا في في الحجرة، في الحجرة.
Hmm.
Ente mineyn?
England, England.
Ente mineyn?
أنا أسكن في بلدة سهارنپور. أنا إمام في المسجد ثمانية.
Ha. Hmm.
We have suffered a lot. Such a kind of we have suffered.
İmâm-ı Rabbani Türbesi'nin üst kısımlarının görünüşü.
Now is the time has changed.
Şu an sizlere
Masum Hoca gel buraya çek bak hadi boşalmışken.
gireceğiz, gireceğiz.
Nobody.
Aşağıda adam var.
Çok var.
Aşağıda kaç kişi var? Bir kişi değil. İmâm-ı Rabbani Çilehanesi'nin girişi. Çilehane onun kültüründe yok ki ama ya.
They blame, they blame
Olmaz, bu yanlış yani.
they blame that they are the responsible to killing his guru.
Kesinlikle.
Hocam yol gidiyorsa ben de geleyim.
Bu şu an İmâm-ı Rabbani Türbesi'nin üst kısımlarındayız. Şah Cihan tarafından, hatta Şah Cihan'ın hanımı tarafından buraların yaptırıldığı ifade edilmekte. Gördüğünüz zarafet belli ölçülerde hanım isteğinin yansıması olarak anlaşılabilir. Bu aşağıki tarafta yine Müslümanlara ait kabirler ve İmam Rabbani'nin dostları, sevenlerinin kabirlerini ağaçların arasından sizlere göstermeye çalışıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi bahçenin son görünebilir şekli. Detaylarımızı ne kadar alabileceğimizi bilmiyorum. Ama gördüğünüz gibi söveler ve diğer şeyler burada mevcut. İmâm-ı Rabbani Türbesi'ni çekebildiğimiz ölçüde, alabildiğimiz ölçüde en sağlıklı bir şekilde almaya çalışıyoruz. Sihlere ait Gurudvara denilen tapınağı görüyoruz. Şu anda Sihlere ait büyük tapınağın önündeyiz. Burada Banda Singh Bahadur Gate, Gurudvara olarak ifade ettikleri büyük bir tapınak. O tapınağın girişi. Şu anda cephesini sizlere gösteriyorum. Cephesini gösteriyorum. Evet. Ve şimdi karşıya doğru geçerek tapınağın görüntüsünü almaya gidiyoruz. Evet.
Şu an Gurudavara'nın girişindeyiz. Sihlere ait bir yapıya giriyoruz. Evet Mustafa Bey,
İmâm-ı Rabbani dedi, Sih tapınağında beni karma karışık ettin abi. Siyasi geleceğimi mahvettin abi.
bu kaset farklı kaset abi. Öbür kaseti almadı.
Siyasi geleceğim, siyasi geleceğimi mahvettin abi. Dur. Soldan yürü. Estağfurullah.
Duyuyorsunuz şu anda ibadet esnasındalar. Bu gördüğünüz kubbe altın kubbe. Şu anda merkeze giden yoldan geçiyoruz. Sizlere bu adamların ne yaptığını göstermeye çalışıyoruz. Bir dünya yol geldik, bunları görüyoruz işte. Anlayın halimizi. Mustafa Bey önden yürüyorlar. Bunları siyasi gelecekleri aleyhinde kullanacağız.
Burada, burada kapat bu kapıdaki herifler. Sıkıntı olabilir bak. Mızraklı bir herif var kapıda ha. Ha bak attı.
Şu anda bir guru mabedine giriyoruz. Sihlere ait bir mabede giriyoruz. Evet.
ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸਾਧ ਸੰਗਤ ਬੰਨ ਕੇ ਜਮਾਂ ਦੇ ਅੱਗੇ ਭੇਟਾ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ ਜਾਵੇਗਾ। ਗਾਵਣਾ ਪੱਲੇ ਦਾ ਹੈ। ਜਿਹੜਾ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਦੇ ਚਰਨਾਂ ਖੁਰਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜੁੜੇਗਾ ਸਾਧ ਸੰਗਤ, ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਇੱਥੇ ਵੀ ਭਲਾ, ਪਰਲੋਕ ਦੇ ਵਿੱਚ ਭਲਾ।
İçerilerde bunlar ibadet yapıyorlar.
ਹਰ ਕਰਤਾਰ ਤੋਂ ਪੂਜਨ ਹੋਈ ਹੈ, ਨਿਤ ਧਿਆਈ ਹਰ ਪੁਰਖ
Bu herhalde onların baş imamı ve görevlisi.
ਇਸ ਤਰੀਕੇ ਦੇ ਨਾਲ ਸਾਧ ਸੰਗਤ ਮਾਈ ਭਾਈ ਮੱਝ ਸੀ, ਇਹ ਵੀ ਧਰਮ ਦਾ ਪੁਜਾਰੀ
Masum.
Hı?
İçeri doğru gel gidelim.
Hı?
Kapat kapat.
ਦੇਣ ਵਿਆਹ ਦੇ ਜਦੋਂ।
Evet, Sih mabedinde ayakkabılarımızı bıraktığımız yerde içeride ayakkabıları fırçalıyorlar. Gelenlerin gir girerken temiz olan durumlarını çıkarken de temizlemek istercesine ayakkabılar fırçalanıyor. Verdiğiniz ayakkabılarınız fırçalanıyor.
Bunlar da enteresan işler. Sih mabedinin bekçisi. Elinde mızrağıyla bekçiyi görüyorsunuz. Bize bağırdı. Bizi içeri sokmadılar.
Dini yaşantımız engellenemez.
Evet.
Yasaklar burada da mı geçiyor?
Mabedin hemen uzantısındaki.
Ayakkabılarını da parladım diyor bugün kendine. Masum Hoca bak ayakkabılarını da pırıl pırıl oldu ha.
Muhammed Fatih'in ayakkabıları kaldı.
Evet, Sih ailelerini görüntülüyoruz sizler için.
Ayakkabıları parlatıyorlar içeride.
Allah Allah, ya Rabbi sen hidayetinden şaşırtma ya Rabbi. Ya Rabbi.
Hoş yok.
Adamın önünde
Yani ilahi bir haz nasıl duyuyor ben anlamıyorum.
nasıl duyacağız ki? Diyelim kamerayı. Arayı şöyle bir açalım. Çünkü keseceğim ya onu. He? Ha şuradan alırız. Biraz yeşil çekeyim de önce. Kameranın arası bir açılsın abi.
Yani çok enteresan da sen başka bir yere al da bu görüntüyü atma. Enteresan olur.
Atar mıyım bunu mübarek ya? Bir daha böyle yere kırk sene girmem. Gel abi şuradan sizi de görüntüleyeyim de.
Gel abi. Gel abi.
Muhterem dostlar, muhterem dostlar, şu anda sizlere İmam Rabbani Külliyesi'nin çekimini göstermeye çalışacağız. Külliyenin şu anda yoldan ilk görünen kısmı, sağ tarafta gördüğünüz kısım İmam Rabbani Hazretleri'nin torunu Seyfuddin Ebu'l-Berakât. İkinci görmekte olduğunuz kısım ise şu ortada kameramıza yaklaşan İmam Rabbani Hazretleri'nin türbesi, o türbenin kubbesi oluyor. Burada gördüğünüz şu duvarların iç kısmında kalan bölüm, sadece ve sadece bu duvarların iç kısmındaki yaklaşık yüz elli veya iki yüz dönüme yakın bir bölümde Müslümanlar yaşıyor. Geri kalan bütün yerlerde yaşayanlar maalesef Sih. Ve bu bölgenin içinde de yetmiş tane Müslüman kardeşimiz yaşıyor. Şimdi sırasıyla onları görmeye gideceğiz. Şu an Mustafa Saraç Beyefendi sizlere tebessüm ediyorlar. Sağ tarafta bizim Muhammed Fatih ve yine sağ tarafta Selim Beyler var. Evet, devam ediyoruz efendim. Kameramanların talihsizliği hep kameranın arkasında kalırlar. Biz de böyle bakalım yola.
Evet. Bu kareye beni alırsanız memnun olurum. Yeni mi bastık onu yoksa? Çekemediniz herhalde. Çekelim mi? Abi o zaman. Tamam. Evet. Gördüğünüz tarihi duvarlar İmam Rabbani Hazretleri'nin türbesinin çevresi. Hindistan'ın manevi iklimindeki seyahatimizde Eman Tur rehberliğinde hep birlikte başta İmam Rabbani Hazretleri'nin torunu Seyfuddin Rabbani, hemen sol tarafta İmam Rabbani Hazretleri ve ileride İmam Masum Hazretleri'nin türbesini ziyarete doğru gidiyoruz. Evet. Muhterem dostlar, şu anda İmam Rabbani Hazretleri'nin türbesinin çevresindeki ihata duvarlarını sizlere göstermeye çalışıyoruz. Bulunduğumuz yerden türbenin iç bölümünü sizlere seyrettirmeye çalışıyoruz. Bu gördüğünüz alanın bütünü İmam Rabbani Hazretleri'nin türbesinin iç alanında kalan kısım oluyor. Aşağıda ekinlerin bulunduğu, ekimin yapıldığı bölge ve burada gördüğünüz her şey bu bölgenin içinde kalıyor. Evet, şimdi bu bölgeyi daha düz ve daha net bir şekilde sizlere sunmak arzusuyla şu anda çekime devam ediyoruz. Bu görmüş olduğunuz kubbe İmam Masum Hazretleri'nin oğlu Seyfuddin Ebu'l-Berakât Hazretlerine ait olan bölümdür. Dikkat ederseniz yine burada da duvarlar, ihata duvarlarını göreceksiniz. Şu anda sizlere ihata duvarlarını gösteriyoruz. Evet, Seyfuddin Ebu'l-Berakât Hazretlerinden sola doğru devam ettiğimizde, bize göre sola doğru devam ettiğimizde İmam Rabbani Hazretlerine doğru geliyoruz. Evet, bu gördüğünüz, şu anda görmekte olduğunuz üç e, kubbe İmam Rabbani Hazretleri'nin mescidinin kubbesi. Ve şimdi İmam Rabbani Hazretleri'nin mescidinden İmam Rabbani Hazretleri'nin bizzat kendi türbesine doğru geçişimizi yapıyoruz. Bu görmekte olduğunuz kubbe Müceddidi Elfisani olan pirimiz, Tarikat-ı Aliye-i Nakşibendiye'mizin büyük mürşidi İmam Rabbani Hazretlerine ait kabrin görünüşüdür. Burası kendilerinin türbesidir. Buralarda derin izler bırakmıştır kendileri. İmam Rabbani Hazretleri'nin türbesinin girişi sizlere daha yakından göstermeye çalışalım. Bu görmüş olduğunuz kapı iç kapısıdır kendilerinin. Üstünde Faruk-i Serhendi yazısını görüyorsunuz. Sonra ikinci bir kapı var. Yani dışarıya çıkarken konuşuyoruz. Dostlarımızı görüyorsunuz orada, Müslüman kardeşlerimiz yavaş yavaş oralardalar. Sonra oradan geri doğru geldiğinizde bizim şu anda bulunmuş olduğumuz cümle kapısı girişine geliyorsunuz. Cümle kapısı girişinin hemen sol tarafında yer alan yerde ise Benim isim babam, Tarikat-ı Aliyye-i Nakşibendiye'mizin İmâm-ı Rabbani Hazretlerinden sonra gelen şeyhi ve büyük zat Hace Muhammed Masum Hazretlerinin kabri şeriflerini, türbe-i şeriflerini görüyorsunuz. Yine sizlere otobüsün yanındaki hizadan dikkat ederseniz duvar boylarını gösteriyoruz. Bu duvar aynı şekilde böyle devam ediyor. İmam Masum Hazretleri'nin kabri şerifinin arka tarafında gördüğünüz gibi sizlere varlığını hissettiriyor. Bu bölge tamamıyla sihlerden oluşan bir bölge. Bu bölgede Müslümanlar, yani İmâm-ı Rabbani Hazretleri'nin torunları bu duvarların içinde kalan bölümde yerleşmiş bulunuyorlar. Evet, affedersiniz, şu türbedeki mübarek Hace Muhsin olarak bize anlattılar. İmâm-ı Rabbani Hazretleri'nin halifelerinden imiş kendileri. Evet, şöyle kısaca yeniden İmâm-ı Rabbani Hazretleri'nin bulunduğu mekanı şöyle sizler için bir özetlersek, İmam Muhammed Masum, İmam e, Hazreti İmam Rabbani'nin halifesi Hazreti Muhsin, İmam Rabbani'nin kendi türbeleri ve Seyfuddin Ebu'l-Berekat Rabbani'nin türbesine geldik. Seyfuddin Ebu'l-Berekat Rabbani'nin türbesinin hemen kenarından duvarları görüyorsunuz, ihata duvarlarını. İhata duvarlarından hemen sonra gördüğünüz gibi benim bulunduğum, şu anki bulunmuş olduğum cümle kapısının bölümündeyiz. Aşağıda da bizi getiren otobüslerimizi görüyorsunuz yine. Yine duvarlar. Evet, cemaat burada çekiniyorlar. Aşağıda Mustafa Saraç Beyefendi'yi sizlere gösteriyorum. Mustafa Saraç! Saraç! İmâm-ı Rabbani Türbesi'nin iç kısmında yeni bir dergaha doğru gidiyoruz. Bayram Hocam'dan izin alarak geçiyoruz.
Bir bölgenin mimari ve karakter, karakteristik üslubunu ise ona uygun yapılır. Orada öyle bir mimari binalar büyük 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 teknoloji ama para, para vesaire anlat oradan anlaşılır ki
Evet, burası burası da aynı şekilde gördüğünüz mekan. Nusret abi rahat çizim yapabilsin diye söveleri düzgün alalım.
Bunlar hocam, bunlar Tecrübe bu topraklar alamadı buraya hocam. Değil mi hocam? Demek ki o gün insanlar burada büyük hizmet yaptılar hocam. Allah razı olsun. Çok iyi hizmet.
Onlar olmasa biz ne olurduk şimdi?
Hiç ya. Hiç ya. Millet şeye la ilahe illallah okuyabilsin diye. Pardon, bakın, rahmet,
Where is the letter?
Yürüyen de
If.
Uh, Hazrat Hazrat Zubair Sahib.
Ha.
His father Zubair Sahib.
Zühe, Muhsin, Muhsin.
Mohsin Zubair Sahib.
Zübeyir.
Yeah, his and
How can we?
his father Hazrat Mujaddid Imam Rabbani, his son Hazrat Zubair Sahib.
Müceddid İmam Rabbani
Son. The father, his son.
bak. Bunlar türbenin ön yüzünde gördüğünüz iki adet odası var buradan. Evet, türbeyi görüyorsunuz. Ey Nusret abi, gör bu söveleri, gör. Lazım olur sana. Burası da oranın girişindeki az önce fotoğrafları çektiğimiz, resimleri çektiğimiz bölüm. Görüyorsunuz duvarları.
Hocam ayakkabı çıkıyormuş herhalde.
Ha?
Issue.
Ee, why you?
Uh,
Don't say. Didn't say. Efendim, deminden beri çevresinde gezmiş olduğumuz bu mübarek mekan Muhsin.
Mohsin.
Hace Muhsin.
Khwaja Mohsin, this Zubair.
Bir Zübeyir, Hace Masum.
Yeah. Khwaja Mohsin.
Bir Zübeyir.
Yeah.
Hace, hâzâ
Khwaja Khwaja Zubair son.
Hace Zübeyir,
Khwaja Zubair.
Hace Zübeyir, İmam Rabbani Hazretleri'nin dedesi. İmam Rabbani Hazretleri'nin babası Abdülahad. Şu anda görüyorsunuz efendim. Hace Zübeyir. Hace Zübeyir. Ve hâzâ, this Hace,
No. <laughs> My name is Sayyid Ghulam Rabbani.
what's your name? Seyyid Gulam Rabbani, İmam Rabbani'nin ahfadından. Evet. Bu görmüş olduğunuz odacıklardan iki tarafta da var.
When?
Evet, Bayram Hocam'la İlyas abi birlikte el sallıyorlar efendim. Teşekkür ediyoruz. İmam Rabbani'nin dedesinin mekanını da ziyaret ettik. Zübeyir efendim ismi kendilerinin. Hace Zübeyir. Girişi öbür kapıdan ama kapalıymış. Hace Zübeyir, İmam Rabbani Hazretleri'nin dedesi. Şi- Efendim şimdi kendilerine Fatiha ve duamızı yapacağız. Onun için kapanış yapıyoruz.